Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Ocak Çarşamba Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Bursa'da 8 koşulu bir programımız var. Bir altınımız olacak, o da 3. koşuda itibaren start alacak. Ben sizlere 1. dörtlü ganyan oynayan, 7 plası oynayan arkadaşlarımız için de kendim de dahil birkaç bir şeyler sizlere söylemeye çalışacağım. İnşallah faydalı bir şey aktarırım sevgili dostlar. Geçen pazartesi Bursa'yı 4'te kaldık. Gerçekten çok kıl payı gibi, yani ikinci olan safkanları da kuponumuza yazmış olsaydık şablonumuzda ve de kazanmış olacaktık. İnşallah bunu çarşamba günü kazanırız diye dileklerimi sunuyorum. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu 13.30'da şartlı 3, yamak 1, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alacak. 6 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, bu gruba bakıldığında ön plana çıkacak safkanımız Toros Dağı diyeceğiz. Bu grupta her zaman söz sahibi olacağını düşündüğüm ben Toros Dağı burada çıkışta kafayı alır ve de bizlere beyaz bayrak ayna yarışı izlettirebilir diyorum. Yani birinci dörtlü ganyan oynayan arkadaşlar için de yani bankoda denenecek bir safkanımız benim bankom olacak. Emircan Avşar'la start alacak. Burada yamak bir koşusu zor bir koşu ama ben Toros Dağı'nı geçileceğini zannetmiyorum. Emircan'la beraber foto önde geçerler diyorum sevgili dostlar. Benim Toros Dağı bankom olacak. Ben burada bir safkan daha sizlere söyleyeceğim. Onu da ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Sizlere de tavsiye ederim denemenizi. O da 5 nolu safkanımız Ortaylı olacak. Ben Toros Dağı'nın arkasına Sezer Çelik'le Ortaylı'yı bağlayacağım. 1 ve 5 olarak sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz şartlı 3 dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumla start alacak. 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz burada. İşte bu grupta hemen hemen safkanlarımızın ilk defa beraber koşacağı bir koşu olacak sevgili dostlar. Ben burada kazanmasını beklediğim o da Tolga Yıldız'la start alacak olan Altınoğlu safkanımız benim 7'li plasede bankom olacak. İkiliyi de bozmaz diyorum. Yani kazanmasını bekliyorum. Bu grubu geçmesini bekliyorum. Güzel bir dereceyle burada söz sahibi bence. Kazanması bence normal sonuç olacağını düşünüyorum. Bursa'da 1400'e kısa vade atılı bu mesafede ikincilikle ayrıldı ama ben derecesi gerçekten 2 nolu safkanımız da var burada, Mustafa Çiçek'le start alacak. Bursa'da 1400'e bu mesafede Maiden'e veda etti. Kazanmıştı ama derecesi 2 saniye daha geride kalıyor. Ben Tolga Yıldız'da foto önde geçmesini bekliyorum. 7 plasede benim Altınoğlu safkanım benim bankom olacak ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşumuz handikap 14. 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kumla start alacak. 11 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 5 ile 8 nolu Kaptan Yavuz Bekri ile Kaptan Yavuz ekürü olarak start alacak. Evet, burada kuponumda ilk şans vereceğim atım Sinyor Deniz olacak. Halil Kaplan'la yaptığı son iki koşusu hem Kocaeli'de şartlı 5'te bu mesafede güzel bir ikincilik. Son koşusunda handikap 15'te Bursa'da yine ikincilikle ayrılan Sinyor Deniz Halil Kaplan'la ben iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. İlk şanslı safkanım olacak bir nolu safkanımız. Evet, ikinci atım Murat Gündüzeli ile iki sefer koşup birini kazanma başarısı gösterdi. Satış 1'de 1400'de kazanmıştı sevgili dostlar. O da 4 nolu safkanımız benim ikinci şanslı safkanım olacak Murat Gündüzeli ile 4 nolu safkanımız. Üçüncü atım 3 at yeterli gördüm. O da 5 nolu Bekri diyeceğim sevgili dostlar. 5 ile 8 nolu safkanlarımız ekürüydü. Onur Atmaca'yla 5 kere koşup birinde kazanma başarısı göstermişti. 1200'de güzel bir birinciliği elde etti sevgili dostlar. Son koşusuna handikap 15'te 1400'de üçüncülükte ayrılan o da 5 nolu Bekri diyoruz. Sinyor Deniz'le beraber koşmuşlardı. Sinyor Deniz'in ikincilikle ayrıldı. O yakın ara bir ikinciliği vardı. Hemen arkasından yarım boyla da Bekri gelmişti Onur Atmaca'yla. Bu sefer ondan da güzel bir koşu geleceğini düşünüyorum. 5'i de kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 1, 4 ve 5 nolu safkanlar olacak altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımızın başlangıç ayağı oluyor. Maydan bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kumla start alacak. 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, çimden sonra bir koşu gördü Bursa'da 1300'de sevgili dostlar. Güzel bir ikinciliğe imza atan, ben burada kazanmasını bekliyorum. O da Mustafa Çiçek'le start almıştı. Yine Mustafa Çiçek'le buluşacak olan ben 3 nolu safkanımız benim bankom olacak, kazanmasını bekliyorum. Bunun en ciddi rakibi o da 8 nolu safkanımız Kadir Tokoçoğlu'yla İzmir'den geliyor Bursa'ya. Onun da son koşusu 1200'de güzel bir ikinciliğe imza atmıştı. 3'ün kötü koşması durumunda devreye girecek bir safkan var. O da 8 nolu safkanımız diyorum. 3 nolu safkanımız benim bankom. Güvenmeyen arkadaşlar da 8'i de değerlendirebilir. Burada bir at daha var. Kuponda yeri olan arkadaşlar değerlendirebilir.
O da Nurettin Şen'le ilk defa pistlere çıkacak olan yarış hayatına Bursa'da başlayacak. O da 4 nolu safkanımız diyeceğim sevgili dostlar. Yeri olan arkadaşlar da, büyük oynayan arkadaşlar da Nurettin Şen'le son golobunda güzel bir golop yapan o da 4 nolu safkanımızda değerlendirebilirler. Ama 3 nolu safkanımız benim bankom olacak. Büyük oynayan arkadaşlar da 8'de 4'ü de değerlendirebilir. Tabii kuponumuzun bütçesine göre sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz kısa vade 6. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alacak. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada birazcık karışık gördüğüm bir koşu, gerçekten iyi safkanlarımızın bir arada olduğu bir koşu. Kazanarak bu koşuya giren safkanlarımız gerçekten zorlu bir koşu olacak. Ben fazla ata kadar yazma taraftarıyım. İlk şanslı safkanın baş bela olacak Tugay Alıcı'yla bir kere start alıp 10'da kazanma başarısı gösteren handikap 15'te 2100'de baş belayı mutlaka kuponumuza şans verip ilk şanslı safkanım. İkinci atım o da Bursa'da 1800'e güzel bir ikincilikten sonra İzmir'e gidip İzmir'de de bu mesafede kısa vade 7'de 2000'de güzel bir birincilikle tanışan o da 2 nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le, o zaman da Mustafa Çiçek'le start almıştı. 4 kere koşup ikisini kazanan 2 ile kuponumda şans vereceğim. Üçüncü atım 4 numara Gattara diyeceğim sevgili dostlar. O da Kocaeli'de yaptığı koşuyu son koşusunda 2000'de handikap 21'de kazandı. Bursa'da da kısa vade 6'da yine kısa vade 6 1900'de güzel bir ikinciliğe sahip olan 4 nolu safkanımız Gattara'yı da Furkan Yüksel'le iyi uyum içerisinde 8 kere start alıp birini kazanmıştı sevgili dostlar. O da Kocaeli'de yaptığı handikap 21'de güzel bir birinciliğe imza attı. Mutlaka 4'ü de kuponumuza şans verelim. O zaman Akın Sözen'le kazanmıştı sevgili dostlar. Hemen arkasından Nurettin Şen'le start alacak olan hiç yabana atılmayacak son koşuları iç açıcı olmasa da İstanbul Sentetik'te mücadele etmişti sevgili dostlar. Şimdi Bursa'ya tekrar geri dönen, Bursa'da kısa vade 9'da 2000'de 8. likte ayrıldı ama bu grupta söz sahibi olacağını düşünüyorum. Nurettin Şen'le de iyi uyum içerisinde 36 kere sevgili dostlar beraber koştu. 4'ünü kazandı. 5'i de kuponumda şans vereceğim ve son safkanım Altınoğlu safkanımız olacak. Mahmut Turan'la iki kere koşup birinde son koşusunu Kocaeli'de şartlı 5'te kazanma başarısı gösteren o da Altınoğlu safkanımızda kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 1, 2, 4, 5 ve Altınoğlu safkanlar olacak 5. koşuda.
Evet, 6. koşumuz handikap 15 dişilere mahsus 4 yaşlı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. Burada iki at yeterli görüyorum sevgili dostlar. Bu grubun 1-2 adım önünde tuttuğum iki safkan var. Son koşularını üst üste kazanma başarısı göstermişti. Alican İnci ile de Aprant arkadaşımızla da ilk defa buluşacak olan hem Bursa'da 1300 handikap 15 son koşusunu Kocaeli'ye gidip handikap 15'te yine kazanma başarısı gösterdi. Burada bu mesafede Mayden'e de 1400'de bu mesafede veda etmişti. Altın Kuruş Alican İnci ile ben burada ilk şansı safkanım olacak. Buna en ciddi rakip Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan Süper 1 diyeceğiz. 2 nolu safkanımız. Benim 1 ve 2 nolu safkanlar yeterli olacak bu koşu için, 6. koşu için. Evet, 7. koşu Mayden 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kumla start alacak sevgili dostlar. Burada da bu grubun birkaç gömlek üstünde tuttuğum, o da Tolga Yıldız'la start alacak olan 3 nolu safkanımız El Camino benim ilk şanslı safkanım olacak. Kazanması aslında normal bir sonuç ama bir safkan var. Onu da kuponumda yer vereceğim. O da Mustafa Çiçek'le start alacak olan, yaptığı 3 koşusu da gerçekten Bursa'da bayıldım. Mayden'e veda etmesini de aslında bekliyordum. Önerdiğim safkanlardan biriydi. Yine kuponumda şans vereceğim. 5 nolu safkanımıza yine Mustafa Çiçek'le ikinci kez buluşan 5'te kuponumda şans vereceğim. Sıralamamız 3 ve 5 nolu safkanlar olacak. Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı şartlı 3. 5 ve yukarı Araplar 1900 metre kumla start alacak. 15 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. 1 ile 6 nolu safkanlarımız ekürü olarak start alacak. Burada ilk şans vereceğim atım Mustafa Çiçek'le harika bir uyum içerisinde olan, son koşusunda da Kocaeli'de 1400'de güzel bir ikinciliğe sahip olan Boraltan diyeceğim. 16 kere start alıp 3'ünü kazanan Mustafa'yla burada iyi bir koşu gelir diyorum. Mutlaka kuponumuza şans verelim. İkinci safkanın 1-5 nolu safkanımız Balkız diyeceğiz. Kadir Tokaçoğlu'yla o da ilk defa buluştu. Ben burada mesafe uzasa da iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum Kadir'le. 5'i de kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Evet, son safkanım Ekürler olacak. O da Fatih'in Gülü, Alara Gülü ile 1 ile Altınoğlu safkanımız Ekür demiştik. Ben burada Fatih'in Gülü geri planda kalacağını düşünüyorum. Mutlaka kuponumuza şans verelim çünkü uzun mesafeyi sever. 1800'de 3. 1900'de Kocaeli'de 3. son koşusunda da handikap 15'te Kocaeli'de 2000 metre kumunda 4.lükle ayrılan Kaan Can Gökçe ile Aprant arkadaşımız da ilk defa buluşacak olan 1 numara Fatih Gül'le kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Sıralamam dediğim gibi 8 başta olmak üzere 5 ve 1 nolu safkanlar olacak altılı ganyanımızın son ayağında. Evet, Bursa'dan sizlere aktaracağım şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir şey sizlere aktarmışımdır. Kazanan şanslı kişiler hep beraber olalım dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Hoşçakalın.